Evet, yine beraberiz. Herkese merhaba. Şimdiki etkinliğimizde ise bir elektrik devremiz var. 1, 2 ve 3 numarayla belirtilmiş anahtarlarımız var. Bunların açık ve kapalı olma durumları burada verilmiş. Bu durumlara göre KLM lambalarının yanması ya da sönmesi, bu durumları inceleyiniz diyor. Şimdi pillerin artı ve eksi kutuplarını belirleyelim arkadaşlar. Artı kutuptan çıkıp eksi kutba doğru gideceğiz. Daima temel prensibimiz elektrik akımının yönünü takip edeceğiz. Şimdi öncelikle 1 ve 2 anahtarlar kapalı, pardon açık, 1 ve 2 açık, 3 kapalı demiş. Akımı takip edersek bakın direkt buradan geçer. Buradan geçtiği için dirençli yolu takip etmez. Dolayısıyla burası kısa devre olduğu için M lambası söner. Buradan geldik, devam ettik L lambasına. Burada ne yapacak? L lambamız üzerinden devam edecek. 2 açık olduğu için K lambasına gelecek. Geldi akımımız 1 de açık olduğu için burada devrede kopukluk olacak. Dolayısıyla bir anahtarının açık olduğu durumlarda, şu ve şu durumlarda nedir? Devredeki tüm lambalar ışık veremez arkadaşlar. Çünkü devre ne oluyor? Burada kesiliyor. Dolayısıyla elektrik akımı iletimi gerçekleşmiyor. Yani birin açık olduğu pozisyonlarda tüm lambalar ne olacak? Sönecek. Tamam mı? Geldik ikinciye. Kapalı, kapalı, kapalı. Hepsi de kapalıymış. Takip ediyoruz. 3'ü kapattığımızda M lambamız söndü arkadaşlar. Çünkü kısa devre oldu. Yani burada kısa devre demek şu. Bu dirençli yoldur. Bu ise kolay yoldur. Yani bu taşlı yoldur. Araba taşlı yolda giderken ne olur? Zorlanır. Ama bu asfalt yoldur. Burada ne yapar? Kaymak gibi gider. Dolayısıyla ne yapar? Zor olanı tercih etmeyiz. Elektrik de zor olanı tercih etmiyor. Ne yapıyor? Kısa yoldan devreyi tamamlayıveriyor. 3'ten gittiğinde bu lambamız kısa devre olur, söner. Devam ettik. L lambasından geçtik. Bu 2 numara nedir? Burası da kapalı görüldüğü gibi. Dolayısıyla diğer kol dirençli kol. Dolayısıyla buradan gitmek istemez. Kısa yolu tercih eder. 2 üzerinden ve 1 de kapalıydı. Bu şekilde devreyi tamamlar. O zaman ne oluyor? Sadece lambalardan L lambası yanıyor. K ve M sönüyor. Kısa devre olduğu için.
Tamam. Peki 3'e baktık. Kapalıymış 1, diğer ikisi açıkmış. Evet. Şimdi burada artıdan çıktık. Burası açık olduğu için artık mecburen ne yapacak? Akım buradan M üzerinden gidecek. Gitti. M lambası yandı. Devam ettik. L lambası yandı. 2 numaramız neydi? Açıktı. Dolayısıyla buradan gidemeyecek. Dolayısıyla mecburen K üzerinden geçecek. Bir anahtarımız da kapalıydı. Dolayısıyla devredeki tüm lambaların yandığını gözlemliyoruz. Tamam. Peki kapalı kapalı açık. Yani bu da kapalı, bu da kapalı, bu açık. Biraz önceki gibi M üzerinden geldik. Burası kapalı olduğu için kısa yolu tercih edecek. K sönecek. Kısa devre oldu. Dolayısıyla buradan devreyi ne yaptı? Tamamladı. O zaman L ve M yanar. K kısa devreden dolayı söner arkadaşlar. Peki son kapalı açık kapalı. Yani bu kapalı, bu açık, bu da kapalı olduğuna göre direkt hemen ne yapıyor? Kısa devre. M söndü. Kısa devre geldi. L ondan sonra bu da kapalı olduğu için buradan ne yapacak? Kısa devre geçecek ve buradan devreyi tamamlayacak. Dolayısıyla ne olacak arkadaşlar? Sadece L lambası ve bir dakika açık diyor. Pardon, bu açık. Sonuncu sorudayız herhalde. Evet, bu açık. Dolayısıyla ne yaptı? Buradan geldi ve bu şekilde L ve K lambaları yandı ve M lambası kısa devreden dolayı söndü arkadaşlar. Teşekkür ederiz herkese.